Herkese merhabalar sevgili dostlar. 12 Ekim Cumartesi günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara tahminleri ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Onları da seyredebilirsiniz. Ankara'da bizleri bekleyen 10 adet koşulu bir program var. Haliyle orası için 2 adet altılı olduğu için İzmir'e verdiğimiz gibi aynı şekilde bir önemli, aynı şekilde bütçeyle hazırlık yaptık. Diyarbakır'da da es geçmedik. Aynı önemli oyunumuzu planladık ama sadece bir farkla 6 koşu var. O yüzden bütçe birazcık daha rahat olacak. Ve Diyarbakır için şunu paylaşayım. 2 tane banko tekimiz var bir altılı için. Bakın çok kıymetli. O yüzden hani bütçelerinizde yer varsa geniş kuponlar yapıp çok daha kapatmalara doğru da gidebilirsiniz. Ama hafif ufak bütçelerle, küçük kuponlarla da çok rahat bir şekilde geçilebilir. Evet, bunların devamı için kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Beğenelim, hemen aşağıdan videoyu beğenelim. Beğeninin yanındaki teşekkürlerden destek verirseniz çok kıymetli olur. Ve tabii katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz. Katıl üyeliği ve teşekkürler üzerinden destek mevcut arkadaşlar. Açıktır. Aşağıda yapabilirsiniz diyorum. Hatırlatmaları yaptık. O halde geçelim İzmir tahminlerine. Saat 4'e çeyrek kala ilk koşu İzmir'de meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metrede çim pistte koşulacak bir yarış. Arkadaşlar güreşçi ve organik gül ekür olarak start almakta. Bu koşuda bizim favorimiz Ali Can İnci idaresindeki Safkan 4 numara Cavidan Sultan'dır. Muhammed Miri Bilgin idaresindeki 8 numara Zor Kızı da burada tavsiye edeceğiz. İki atın da tabii ortak özelliği yine tabela yapıyor olmaları dikkatinizi çekmiştir. 1 numara Güreşçi Mustafa Çiçek biniyor. 14 gün evvel ilk startını 5. ligde tamamladı. Onu da burada öneriyoruz. Çünkü o da yine bir tabela yapmış safkan. Ve tabii ekürisi Organik Gül'den alacağı bir destekte söz konusu olabilir. Şöyle bir idmanları da gösterelim. Güreşçinin 41-20 idmanı güzel, yani 10 Ekim tarihli bir idman hazır olduğunu bize gösteriyor. Cavidan Sultan 42-28'de gelmiş vaziyette. Organik Gül ekürü biliyorsunuz 9 Ekim tarihli idmanı var 58-30 şeklinde. Yani bir tek burada dikkat çeken Özgülen Güzeli 7 numaranın idmanı. Ona şans verilebilir mi kısmı birazcık ayrı bir konu. Onu da şöyle izah edelim. Şimdi burada Özgür Baba var. Mesela çimde tabela yapmış bir safkan. Hani Özgür Baba son yarışlarda biraz bocaladı. Onu yazmak yerine Özgülen Kızı 7 numarayı yazalım gibi bir geniş kupon tercihinde bulunabilirsiniz. Bizim burada küçük kupon için önerimiz 4-8-1 şeklinde 3 atlı bir oyundur. Geniş kuponda ister 7 numaraya şans verin, ister 3 numaraya şans verin. Tamamen size bırakıyorum ama bir tanesini yazın sadece. Yani ikisini birden yazmanıza gerek yok. Öyle diyebilirim.
İkinci koşu saat 4'ü çeyrek geçe, kısa vade 7, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada Love Angel ve Batı Mert ekür olarak start almakta. Şimdi işin biraz renginin değiştiği bir koşuya geldik. Yani tabii şimdi burada ekürüyü tek mi bırakacağız, bırakmayacağız mı? Onun cevabını merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani 1.14.27 yapmış bir Klein var. Ve tabii ekürlerin arasında duran bir Söğütlü Ağası var. Yani bu yarış nereye gider, ne olur, gerçekten çok muallak bir durum. Ben size atların bir performanslarını göstereceğim. Ondan sonrasında tahminimizin son noktasını koyacağız. Love Angel iki yarıştır kazanıyor. Bir kısa vade 7, bir kısa vade 7 dişi kazandı Safkan. İbrahim Sefa Söğüt idaresinde koştu o iki yarışı da. Burada da yine onunla birlikte start alacak. Mehmet Kaya'nın bineceği Söğütlü Ağası 12 gün evvel kısa vade 6'da 5. kalırken bir önceki yarışını kısa vade 8'de kazanmıştı. O yüzden dikkat etmek gerekebilir. Batı Mert zaten ekürü burada ve Klein'den bahsettik 5 numaradan. Şart 5 kazandı ama 1.14.27 yaptı. Şimdi işlerin çok farklılaştığı bir nokta. 1.14.27'lik bir derece. Love Angel 1.15 derecesini 6 Eylül'de yaptı. Yani çok yakın bir tarih. İşler burada karışıyor arkadaşlar. Bu koşu için Love Angel'ı banko vermek imkansızdır. Bir numara alternatif tek olur. Handikapıyla iki yarıştır kısa vade 7 kazanmasıyla ama bu dereceyi görmüş bir 5 numara Klein ve kısa vade 8 galibi bir 2 numara Söğütlü Ağası oyuna dahil edilmelidir diyorum. Bir alternatif tek, 2 ve 5 ilavesi bu koşudaki önerimdir sizlere arkadaşlar. Üçüncü koşuya gelelim. Saat 5'e çeyrek kala kısa vade 6-4 yaşlı Arap atlarına mahsus 1600 metre kum pist yarışı. 8 safkan iştirak edecek mücadeleye. Arkadaşlar bizim buradaki favorimiz Mustafa Çiçek'le birlikte Yekgülüm 7 numaradır. Yani 15 gün evvel kazanmış bir isim. Son 6 yarışında 2 galibiyet elde etmiş bir safkan. Performansı çok iyi geliyor. Burada neden olmasın dedirten bir safkan. 2 numara Baba Tamer'le bir devam edeceğim. Kadir Tokaçoğlu biniyor. Son koşusu kötü olmasına rağmen ara ara tabelalar yapan bir isim. Grup müsait, istediği türde bir yarış çıkartırsa kazanabilir. Yine son yarış kötü olan bir safkan Nevzat Avcı ile 4 numara Sağlamcan. O da hatta son yarışı değil, genel olarak böyle bir kötü dönem geçirdi. Ama yani Sağlamcan burada bir sürpriz yaparsa şaşırmam. Ganyanlarda sürpriz olacağını zannetmiyorum. Keşke olsa, yani keşke olsa ama hem Ekür'den ötürü hem Nevzat Avcı faktöründen ötürü birazcık fazla oynanacaktır. Bir de grup müsait haliyle. Ya bu şartlar altında bu atlar yeterli olabilir. Geniş kupon için bir tane at Aydın Efes'i Onur Yıldız'la ekleyebilirsiniz. Burada kalitenin konuşacağı bir yarış olarak gözüküyor arkadaşlar. 7 favori 2-4-1 şeklinde devam ediyor oyunumuz. Bu koşu için böyle belirledik.
Dördüncü koşuya geldim. Saat 5'i çeyrek geçe meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metrede çim piste çıkacaklar. 9 safkan iştirak etmekte bu mücadeleye. Mertcan Çelik idaresinde 5 numara Afrodit'in gücü bu koşuda favorimizdir. İki yarış ikincilik elde etmiş bir safkan. Son iki yarışı kötü olmasına rağmen bunu söylüyorum. Yani şöyle, ya grup çok rahat. Yani grup çok rahat olduğu için de ata şans vermek gerekiyor. Mert Uyar'la oğlum Oğuz Alp 3 numara 1.20.98 farklı pistte de olsa en hızlı dereceye sahip şu anda yazılması gerekir. 1 numara Borzemir, yani Borzemir bir tane üçüncülük gördü 14 gün evvel. Ona istinaden burada oyunda yer bulacak kendisini diyebilirim. Kara Gürgen Doğukan Palor'la birlikte yine tercihlerde olması gereken bir isim. Kurtar Ekürisi Safkan'ı ilk kez start alacak burada. Gürsüz Sülo hattına sahip çimci olduğunu söyleyebiliriz. İdman verilerinde de burada baktığımızda Karagürgen 42-28 şeklinde bir idmana sahip durumda. Yani normal atın çimci olduğunu düşünüyorum ben. Çimde daha farklı bir şekilde performans sergileyebilir zaten. 5 numarayla başladık. 3-1-2 şeklinde devam ettik. Daha fazla at önermiyoruz arkadaşlar. Bu koşuda kanaatimiz bu yönde. 5. koşu saat 6'da şart 19 3 yaşlı İngilizler 1800 çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmaktadır. Favori göstereceğimiz safkan tabi bu arada bu şart 19 demek hani aslında maiden devam ediyor. Hani son maidenlar gibi yorumlayabilirsiniz. Magic of the Sea 7 numara Nevzat Avcı ile Kurtar Ekürisi safkanı favorimizdir. Sadece iki yarış koşmuş bir at. Bu sene koştu ikisinde. Bir ikincilik bir dördüncülük elde etti. 37 günlük arayla geliyor. Bu ata burada ilk şansı verdik. O atın gizli ekürüsü konumundaki Eren Aktu idaresinde Swift Passing 3 numarayı da burada önereceğiz. O da sentetikte 3 tane ikinciliği olan bir safkan. 63 gün araya rağmen şans tanınmalı bu grupta. 19 gün evvel ikinci olan bir isim. 4 numara True Angel'a şans tanıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. 1 numara Cool Power Mustafa Çiçek'le birlikte. Baktığımızda yine ihtimal dahilinde gördüğümüz bir safkandır. Yazılabilir. Hüseyin Şimşek'le kendi Palaz 5 numaraya da yine fırsat tanıyabiliriz. Bu atların hepsini yazdığınızda geniş kupon olmuş olur. Daha ufak bir şekilde tutmak istiyorsanız ise 7, 3 ve 4 şeklinde 3 atla da bırakabilirsiniz. Gelelim 6. koşu. Bu arada altılı ganyan bir önceki ayakta başladı arkadaşlar, bilginize ikinci altılı. 15 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metrede kum piste çıkacaklar. Burada arkadaşlar şimdi artık şunu söylemenin vakti geldi. 9 safkanın start aldığı bir yarış. Burada bir ismi biz banko tek olarak görüyoruz. Alternatif tek vardı ama orası çok karışık bir yarış. Dediğim gibi bu 3 atı yazmak gerekir orada. Burada arkadaşlar birazcık daha artık işimizin yine şansta yanımızda olması lazım. Tabii ki şansın yanımızda olması lazım. Ama yani bir hafta evvel 3. olmuştu safkan. İbrahim Sefa Söğüt biniyor. 3 numara Ahmet Ali. Bu koşuda arkadaşlar banko tek olarak yorumladığımız isim olmuştur.
Bilhassa Sufle'nin son yarışta çimde 7. gelmesi. Ha çim burası kum vesaire diyebilirsiniz ama at bir önceki koşusunu çimde kazanmış bir at. Yani hani öyle yok çimde gitmiyor da kumda gidiyor diyeceğimiz tarzda bir at değil. İkisinde de giden bir at. 9 gün evvel kötü koştuysa hani bunu birazcık farklı olarak nitelendirebiliriz diye düşünüyorum. Birazcık da burada şansın yanında olması halinde Ahmet Ali bu yarışı kazanır arkadaşlar. İzbandot ve Alavara'da son yarışları formsuz gelmesi sebebiyle Ahmet Ali'ye bütün fırsatlar döndü diyebiliriz. O yüzden 3 numara Ahmet Ali'yi banko tek olarak gördük. Dediğim gibi alternatif tek var. Hani değiştirmek isteyenler değiştirir veya iki teke çıkmak isteyen çıkabilir. 7. koşu saat 7'de kısa vade 6 dişi 4 yukarı Araplar 1300 çim pist yarışı. Arkadaşlar 3 numara Adem Perisi Nevzat Avcı ile birlikte burada favorimizdir. Kurtele Küresi'nin ağır dışı bir safkan. 8 gün evvel 3. oldu. Bir önceki yarışını kazandı. Gizli Ekürüsü konumunda Günyeli var burada. 5 numara Günyeli. Onu da önereceğiz. Günyeli biraz formsuz gibi gözükse dahi Günyeli Günyeli'dir yani. Gerçekten yarışta gidiyorum derse hiç öyle fedai gibi koşmaz. Bayağı gelir kazanır. O yüzden dikkat etmek lazım. 5 numara Günyeli'yi yazalım. 7 numara Belkıs Ana Kadir Tokaçoğlu ile yazalım. 2 numara Humay Kızım Mehmet Kaya ile birlikte yazalım diyorum arkadaşlar. Benim tercihlerim bu yönde. Burada bir geniş kupon düşünmedim. Yani yeterli diye düşünüyorum bu oyunu. Onun için böylesi güzel bir oyun olacaktır. Şintay 1.23 derecesi var. Acaba yazsak mı diye belki düşünebilirsiniz. Tamamen size kalmış artık bundan sonraki ilaveler dediğim gibi. O yüzden biz burayı 3, 5, 7, 2 şeklinde bıraktık. 8. koşu 5 atın start alacağı bir yarış. Kısa vade 8 düzeyinde bir koşu. 3 yukarı İngilizler 1300'de çimde çıkacaklar bu yarışa. Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Zor ama alternatif tek olacak bir isim. 3 numara Crazy Amazon. Nevzat Avcı biniyor. Derece konusunda 1.17'ye takılmayın. 1300 metreden bahsediyoruz. Bakın genelde 1200 ya da 1400 koşulur. Hani bu 1300 olması sebebiyle diyorum. Yani 1300 olması sebebiyle kısa vade 8 bir yarışta şimdi Crazy Amazon aslında kazanabilecek bir safkan işte. Ama derecede hani en iyi derece onda değil sadece. Öyle bir durum var. Zor olmasının sebebi de grubun sertliği. Crazy Amazon 3 numara alternatif tek ya da hepsi diyorum. Evet. Yani biraz şaşırtıcı ama öyle. Burada başka bir oyun çıkmaz arkadaşlar. Başka bir oyun gereksiz olur. Hani mantıksız olur daha doğrusu. Çünkü ya burada ya tek atarsınız bu grupta arkadaşlar, risk alırsınız ya da hepsini yazıp garantilersiniz. Çünkü gerçekten yani Kara Mehmet geldi kazandı. Şaşıracak mıyız? Hayır. Ultra Fest kazandı. Kazanacak mı? Şaşıracak mıyız? Hayır. Ya en düşük handikaplı safkan burada Ultra Fest. Gelip kazansa şaşırmayacağız. O zaman yani hepsi kazanabilir demek mi? Hepsi kazanabilir. Ben o zaman diyorum ki ya 3'ü tek atın ya da hepsini yazın.
9. koşuya geldim. Meydan 3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı 8 safkan start alıyor. Mertcan Çelik'te 4 numara Alzing bu koşuda favorim. Mehmet Kaya'ya 6 numara Gece Leyla ikinci at önerimdir. Daha sonrasında Ali Can İnci ile 5 numara Berkiye diyeceğim. Bu safkanı da tavsiye edeceğim. İkisi de Kaya Kürüsü safkanı. Tabii Bekir Mert Marık'la 7 numara Has Ceylan geniş kupon için güzel bir tercih olacaktır. Yine geniş kuponlar için Özgür Odin 8 numaraya da fırsat tanınabilir. 3 at ya da 5 at şeklinde bir oyun modeliyle 9. koşuyu arkadaşlar geride bırakabiliriz. Fazla detay yok, o yüzden geçiyorum. Zaten detay varsa size biliyorsunuz tek tek hepsini gösteriyorum, anlatıyorum. Yani hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin arkadaşlar. Zaten azat olduğu için de birazcık normal yani. 10. koşu saat 8.30'da 15 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 16 adet safkan var. İşte burada birazcık fazla at var. Detaylar olabilir. Bir iki tane onlara değineceğim özellikle. Şimdi şöyle favoriyle başlayalım isterseniz. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte 6 numara Berit favorimdir. Bir hafta evvel kumdaki ikinciliğine istinaden. Formda gelen bir Leroy Dance var. Çim kum ayırt etmeksizin iyi koşu 5 numara. Onu da yazalım. 2.01 derecesi olan bir safkan. 6 ve 5'in ardından Coco Jumbo dikkat dikkat dikkat. Coco Jumbo sürprizleri sever, yapabilir. 4 numara Coco Jumbo'yu yazabiliriz. 3 numara Beyond the Sea. İbrahim Sefa Söğüt ilerisindeki safkan bir hafta evvel üçüncülük elde etti. Yine ihtimal dahilinde gözüküyor. 6-5-4-3 burada arkadaşlar küçük kupon olur. Olası bir geniş kupon için değinmem gereken detay var burada. Eren Aktuğ ile birlikte 9 numara Okçu Bey'e dikkat etmenizi önereceğim. Bir de arkadaşlar büyük bir sürpriz gelirse, hani gelirse gerçekten yani yer yerinden oynar tarzda bir sürpriz olacak. Gökhan Bektaş'ta Knispel 14 numaraya da dikkat edin diyorum. Bu koşudaki oyun önerim bu yönde. Bu program komple bu şekilde arkadaşlar bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizlere diğer programları da sunduk. Ankara tahminleri kanalımızda mevcut. Diyarbakır tahminleri kanalımızda mevcut. Onları seyredebilirsiniz. Diyarbakır'da 6 koşu, 2 tane altılı ganyan ise Ankara'da bulunuyor. Diyarbakır'da 1, Ankara'da 2 altılı var. Diyarbakır'da 2 tane banko bulunuyor altılı ganyanda. Ankara'da yine 2 tane banko var ama biri bir altılı, öbürü altılı, öyle düşünebilirsiniz. İzmir'de de yine öyle benzer durumlar olabilirdi ama İzmir'deki altılıda sadece bir tane banko dedik. Ama 2 tane alternatif dedik. Yani İzmir'de 3 tek. Videoda 3 tek yazmasının sebebi o. Ankara'da 2 banko, Diyarbakır'da 2 banko şeklinde planladık. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.